Hatay'dan çıktık yola, beyaz bizi çıkar ekrana. Senden vazgeçmek mi düşman başına? Bir ömür geçse de düştük peşine. MCFC konser ister bakmaz mekana. Genç ol ya da gir 180 yaşına.
Üç kanka bir otobüse doluştuk geliyoruz. Beyaz şovuna geldik, seni çok seviyoruz.
Gel Ankara'nın bağlarına gel.
Günler geç olmadan, vakit çabuk geçmeden gel.
Bu dünyada abim dediğim kimse olmadı Beyaz. Senden başka. Bu dünyada idolüm dediğim de kimse olmadı Beyaz. Senden başka. Bu camiada adam gibi adam yok Beyaz. Senden başka.
Seni hastalığımda, sağlığımda da yanımda görmeliyim.
Artvin kökenliyim, Bursa doğumluyum. Eskişehirliyim.
Şovmen oldum arkadaş.
Hasretinle yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm.
Anne baba, size bir şey itiraf etmek zorundayım. Buradan öğrenmenizi istemezdim ama bu dönemden 3 toplam 4 tane dersim kaldı. Umarım zamanla düzelir. Sizi çok seviyorum.
Biz Bilkent'ten geldik sana ödül vermeye. Şimdi ödülü aldılar, geri vermediler. Kendileri koyuyormuş masaya da bir de. Biz çıkışta o ödülü seninle bir fotoğrafla birlikte geri alırsak. Çünkü 3 senedir ödülü sen alıyorsun. Şimdi her seferinde tekrar ödül masrafı falan uğraşmayalım yani. Tatlı olur.
İlle de aşk, ille ille ille. Yani nay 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 nay. Hadi nay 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 aşk.